Evet, yağ filtresi. Elimiz yağ olmadan nasıl daha uygun bir şekilde yağ sökebiliriz? Biraz sabır gerektiren bir iş. Böyle bu kısımdan ufaktan böyle vurarak parmağımızla böyle bu şekilde yağı yavaş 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 aktırarak içindeki yağ filtresinin içindeki yağı boşaltmamız gerekiyor. Yavaş yavaş bu şekilde. Şöyle. Evet. Filtreyi biraz daha açalım. Şöyle. Gördüğünüz gibi yağ filtresinin içinde çok yağ var. Şimdi yağ filtresini çıkartacağız. Contasını değiştireceğiz. Filtresini değiştireceğiz. Tabii yine tapımız da açık. Şu anda aracın yağını değiştiriyoruz. Evet, bu şekilde sıra geldi gaz işleme. Şöyle alacağız. Gördüğünüz gibi mübarek de ne yağ var ya. Buradan aksın, süzülecek. Şöyle alalım. Evet, filtreyi çıkardık. Buralarını silelim güzelce. İçini silelim. Şöyle bezimizle tertemiz. Şu kısmını silelim. Şu an burada süzülecek. Sonra bu contasını değiştireceğiz. Şöyle göstereyim ben size de.
Yeni filtremizi hafiften buraya oturtturuyoruz. Evet, tamamdır. Şimdi bunun contasını değiştireceğiz. Biraz daha hafif bir şey. Bir yandan kamerayı tutup bir yandan onu değiştiremiyoruz. Tamam. Contamızı değiştirdik gördüğünüz gibi. Bilmiyorum. Bekle bakayım, 5.35 40 mı? 5.30. Tamam. Şöyle etrafını yağlamamız gerekiyor. Şöyle yağlayalım ufaktan. Ki contayı taktığımız zaman veya kapağını taktığımız zaman contayı herhangi bir şekilde zarar vermesin. Yağlı olduğu için güzel bir şekilde geçsin. Problem yaratmasın. Şöyle. Evet. Şöyle şu şekilde. Evet, evet. Tamam. Şimdi takma işlemine geçelim. Şimdi bunu cırcır yardımıyla takacağız. Buradan sonrasını çekemeyeceğim. Yine öğrenmek istediğiniz bilgiler olursa yorum yaparak yardımcı olabilirim.